Ve YouTube'da bir kez daha belirtelim. Son Kare Dijital'e hoş geldiniz. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Son Kare Dijital'de sizlerle birlikteyiz. Ama aynı zamanda da yine Meltem T V ekranlarında. yirminci haftayı geride bıraktık ama bugünün gündeminin en sıcak gelişmesi Galatasaray'ın Dinamo Kiev mücadelesi. Galatasaray Dinamo Kiev mücadelesinden üç üçlük beraberlikle ayrıldı. Enteresandır. Bu maç Dinamo Kiev için ilk puan aldığı maç oldu. Bir maçta üç golü ilk kez attı ve şu ana kadar tek golü vardı grupta. otuz dört takım arasında son sırada yer alıyordu ve kimseyi yenememişti. Kimseden puan alamamıştı. Galatasaray grupta ilk sekize girme şansını da ateşe attı tabir yerindeyse. Her geçen gün adeta buz gibi eriyen bir Galatasaray var. Çünkü ligde de geçen hafta kaybetti. Daha doğrusu iki puan bıraktı kaybetti derken, ama kaybedilen her puanın yarışta çok kritik önemi olduğunun vurgusunu yapalım. Ve isterseniz toplu sonuçlara bakalım. Toplu sonuçlar ekrana geliyor. Hatayspor'la Galatasaray bir bir berabere kaldı. Başakşehir Çaykur Rizespor'u iki sıfır mağlup etti. Ve Gaziantepspor Bodrumspor maçı sıfır sıfır bitti. Ve Beşiktaş Samsunspor maçı da aynı skorla sona erdi sıfır sıfır. Hemen baktığımızda Göztepe Antalyaspor mücadelesini Göztepe'nin bir sıfır kazandığını görüyoruz. Konyaspor Kasımpaşa karşılaşması üç üç sona erdi. Fenerbahçe Adana Demirspor'u dört golle mağlup etmeyi başardı. Keza yine aynı şekilde Eyüpspor Alanyaspor'u üç sıfır yendi. Trabzonspor'da gol oldu, yağdı Sivasspor'a dört sıfır. Kayserispor haftayı bay geçirdi. Haftanın toplu sonuçlarının ardından puan durumuna bakalım. Puan durumunda lider Galatasaray elli bir puanı var. Hemen ikinci basamakta oturan taraf Fenerbahçe kırk beş puana sahip. Üçüncü Samsunspor'un otuz yedi puanı var. Dördüncü Göztepe otuz dört puanda, otuz üç puanla Eyüpspor takipte ve Beşiktaş'ı otuz bir puanla bir basamak altta altıncı sırada görüyoruz. Son dört sıra Bodrum, Kayseri, Hatay ve Adana Demirspor. Ve ligde yirmi birinci haftaya bakalım. yirmi birinci hafta Cuma günü açılacak. Zirve mücadelesi veren takımlardan Galatasaray Konyaspor'la yirmi beş Ocak Cumartesi saat on dokuzda oynayacak. Pazar günü Fenerbahçe Göztepe maçı var. Yine saat on dokuzda. Beşiktaş maçı Antalya deplasmanında yeni teknik direktörüyle Ole Gunnar Solskjaer'le ve Kasımpaşa Hatayspor maçı da yine pazartesinin son maçı Trabzonspor haftanın bay takımı.
Efendim Deniz Ateş Bitnel ve Saffet Hoca bizlerle. Ali Eren Hocam az sonra gelecek. O yolda kaldı. Ve trafikte muazzam bir trafik var.
Az kalsın biz de yolda kalıyorduk ya. iki saat kırk beş dakika, üç, üç saate yakındır trafikte, İstanbul'un trafiğinde e, açıkçası cebelleşiyoruz.
Çayım da orada kaldı bu arada. Şöyle çayımı alayım.
Midem allak bullak oldu. Nereden geldiğimi şaşırdım. Telefondan maçı izlemeye çalışıyorum. Böyle bak, o küçük ekrana baktıkça insanın midesi daha da bulanıyor. E, bir de Galatasaray e, beraberlikle ayrıldı ki bugün işte malum Bolu'da yangın vesilesiyle, yangın sebebiyle e, altmış altı vatandaş e, hayatını kaybetti.
Feci. Hepsine Allah'tan rahmet keder. Yayın yasağı olduğu için ben de çok fazla dahil olmadım.
Evet evet çok değinmeyeceğiz ama Nedim Türkmen'e tabii ki konusu gelmişken bir değinmek gerekiyor. Kendisiyle birlikte e, bir programda yer alma şansına erişmiştim bundan e, dört beş ay önce. Allah gani gani rahmet eylesin. Ailesi ve e, kızı, oğlu ve eşiyle birlikte altmış altı vatandaş içerisinde Nedim Türkmen de var, Orduspor'un eski başkanı. Aynı zamanda profesör kendisi. E, profesör diyorum, doktor kendisi. E, ama gerçekten üzüntülüyüz. Ülkece üzüntülüyüz. En azından Galatasaray.
Yayın yasağı var. Çok girmeden geçelim.
Ha, yok yok, Galatasaray en azından bu üzüntüyü bir nebze hafifletebilirdi ülke anlamında ama o da iyi bir oyun sergileyemedi. Hatalar oldu. Bireysel hatalardan yenilen goller oldu. En acısı da şu. Yani ligin son sırasında bir gol atmış takıma on beş gol yiyip bir gol atmış takımdan üç gol yiyorsunuz. üç gol atabiliyorsunuz ama üç gol yiyorsunuz ve o takıma da ilk beraberliğini, ilk puanını tattırıyorsunuz. Yıllar önce Türkiye San Marino'ya benzer bir tabloyla karşılaşmıştık milli maçta. San Marino'nun aldığı ilk puan, attığı ilk gol. Hep herhalde ilkleri seven ülkeyiz. Maalesef e, dediğim gibi en azından acılar hafifle.
Sadece San Marino değil, Faroe Adaları var biliyorsun bizim.
<laughs> Bir de o, o
Bizim şey karne çok kabarık bu konuda. Tromsø faciası var.
ya
Sigma Olomouc var Fenerbahçe'nin yaşadığı. Say say bitmez abi.
Ama şöyle yani biz tabii kendi penceremizden bakıyoruz olaylara. Her ülkenin böyle dramatik olayları vardır biliyorsunuz.
Abi anladım da şu Dinamo Kiev maçının dramatikliği kadar bir yani son dönem düşünsene, toplama takım Saffet Baba.
Evet.
Toplama ya, ya adamların ülkesinde savaş var, lig yok. Lig yok. Adamların son dört maçı hazırlık maçı. Eften püften takımlarla oynamışlar. Grupta Lazio'ya yenilmiş, Roma'ya yenilmiş, herkese yenilmiş. Hepsinden birinden üç yemiş, birinden dört yemiş. E sen geliyorsun üç tane birden gol yiyorsun.
Ama
Sonra da seyirci, özür dilerim, Muslera'yı ıslıklıyor.
Aslında
Muslera da bu iş bitti tamam diyor. Bak Ferencvaros'tan dört yemiş. Pilsen'e bir tek gol atabilmiş. Yani bu takım, yani bu takımdan bahsettiğim Galatasaray takımı bu ülkenin zirvesindeki takım. Yani biz hep söylüyoruz ya, kral çıplak diyoruz, biz futbol oynayamıyoruz diyoruz. Her şey sıkıntılı diyoruz. Sen özellikle vurguluyorsun. otuz plus'ın üstünde oyuncuların geldiği çöp bir ligden bahsediyoruz. Yani akıl alır gibi değil. Olacak iş değil. üç üçlük skor, buyur. Ben böldüm seni, özür dilerim.
evet, biz daha önceki haftalarda da Galatasaray'ın biliyorsunuz geçen haftada lig sonuncusu Hatay'a aynı sıkıntıyı yaşadı. Ee, ve Okan Buruk konuşmalarında işte maç oynanmadığı sürece kazanılmıyor. Bugün de baktığımızda yine e, Şampiyonlar UEFA Ligi'nin sonuncusu bir takımla oynuyor. Ve aslında Galatasaray üç birlik bir skoru da yakaladığı bir atmosferde koruyamaması çok üzücü. Bundan iki hafta önce de aynı şeyleri söylemiştik. Galatasaray kendi grubunda baktığımız zaman en çok gol atan takımlardan ikinci sıradaydı. En çok gol yiyen takımdı. Bugün baktığımızda en çok gol atan, en çok gol yiyen Galatasaray. Ve üç bir yakalamış bir Galatasaray takımının ileride büyük hedefler e, düşüncesi olan Avrupa'yı temsil, Avrupa'da bizi en iyi temsil eden Galatasaray bunu koruması gerektiğine ben inanıyorum. Çünkü e, yani bazen futbol sadece hücumla oynanmadığını hepimiz biliyoruz. Belki Türkiye Ligi'nde bununla başarılı olabilirsin ki Galatasaray son üç yılı domine eden bir takım e, baktığımızda ama yakaladığın skorun avantajını da koruması gerektiğini de bilmesi gerekiyor. Yani futbolcuların üç bir yakalamış bir Galatasaray takımı artık hedefe gitmemesi, zamana oynaması, rakibi acele ettirmesi gereken birkaç stratejik taktikler uygulaması gerekiyor. Daha önceki maçlarda öne geçmesine rağmen coşkulu oynayan Galatasaray sürekli gol yiyor ve skoru koruyamıyor. Sadece bu maçla ilgili değil, ligde de aynı şeyleri yapıyor. Yani Okan Buruk'un buna mutlaka bir çözüm bulması gerekiyor. Çünkü
Maçı kime yazarsın?
yani bence Galatasaray'da bir mental yorgunluk olabilir. Şu an özellikle oynayan mevcut on birin dışında takımda takımı zorlayacak e, dışarıdan gelecek oyuncu çok azaldı. O yüzden bu transfer döneminde işte gazetelerde yazıyor, mutlaka birkaç oyuncu bulması, bu rekabeti artırması gerekiyor. Bizler daha önce hep şunu söyledik. Bir takım ne kadar sayılabilirse o kadar iyi oynadığını, ki Galatasaray'ı hepimiz sokağa da çıksak bu günkü on biri sorsak dokuz tane oyuncuyu banko sayabilirlerdi. Ama kulübede olup da heyecan getirecek bir oyuncu bugün yoktu. Özellikle son iki üç haftada Sara'nın yokluğunu bence Galatasaray hissetti. Çünkü Basit doğruyu oynuyor ama mesafe kat eden, e, zamanda pası verecek bir e, genç bir ayağa ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Çünkü bugün baktığımızda Osimhen'e son dakikada gelen bir fırsat var ama biz hep söylüyoruz Osimhen bölgesel olarak, mevkisel olarak atlet, savaşçı e, ama çok becerikli bir oyuncu değil. Bugün de bunu çok e, gördük. Özellikle birebir kaldığı pozisyonlarda son dakikada kafa vuruşunu sonuçlanabil, sonuçlanabilirdi. E, ki yetmiş milyonluk bir oyuncudan bunu mutlaka beklememiz gerekiyor. E, bence Galatasaray'ın düşüşü ligde de devam edebilir. Bu sıkıntı lige de yansıyabilir. E, açıkçası yani bu kadar uluslararası tecrübesi olan bir takımın zamana oynaması, alana oynaması gereken bir zaman diliminde de e, bunu tempoyu düşürüp, rakibi yorup, sonra onun boşluk bıraktığı boşlukları kullanan bir Galatasaray olması gerekiyordu. Bugün maalesef e, bunu yapamadılar.
Ali Eren,
Merhaba.
nasıl bir Galatasaray vardı sence?
Yani e, daha öncesinde aslında biz bunları konuştuk biliyorsunuz yani. Bizim e, ülkemizdeki futbol içerisinde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon birbiriyle didişir. Ülke içerisinde kim kimi yendi diye bakılır. Bu kadar büyük transferler, bu kadar büyük harcanan para ortada varken Avrupa'da hiçbirisinin bir başarısı yok baktığınız zaman. Aynı şekilde yine yok.
Yok demeyelim yani şimdi. Ya sen Galatasaraylı oyuncu olarak birisi sana
Ben Galatasaray olarak söylemiyorum bak. Galatasaray olarak söylemiyorum abi. Sen hemen Galatasaray olarak üzerine alıyorsun.
ben yok Galatasaray olarak demiyorum.
Komple Türk futbolu olarak yani baktığın zaman yok.
Yani ortada bir başarı var.
Başarı yok abi. Nasıl bir başarı var? iki yüz elli milyon dolar, üç yüz milyon dolar para harcıyorsun. Nasıl bir başarın var abi? Bana bir söyler misin? Bana başarıyı bir anlat abi. üç yüz milyon dolar para harcayıp da Türkiye'de şampiyon olup bunu başarı sayıyorsan, Şampiyonlar Ligi'ne bile katılamıyorsan ki U E F A'ya bakıyorsunuz, yine geçen konuştuk.
Şimdi sen Galatasaray'da
Aynı mevzuyu hatırlıyorsan seninle yine tartışmıştık abi. Bana göre bu kadar büyük paraların harcandığı bir yerde, bu kadar büyük paraların olduğu bir yerde daha farklı bir futbol, daha farklı seviyede oynanması gerekiyor bence.
tamam, ona hepimiz katılıyoruz. Bizim de söylediğimiz şu. Bence Galatasaray bir futbolcusu olsaydım, bugün işte Meltem T V yayını seyretsin, birisi bana başarısız deseydi bunu kabul etmezdim. Sadece e, harcanan parayla elde edilen sonuca baktığımız zaman e, matematiksel olarak başarılı ama istenen hedef olarak evet Galatasaray bu bütçeyle daha iyi şeyler yapması gerekiyor.
Matematiksel olarak da başarılı değil abi. Bak şimdi.
Bunu Avrupa'daki liglere, U E F A'da Galatasaray'ın rakiplerine, rakiplerinin takım maliyetlerine bakıp da ortaya bir şey çıkartırsan <laughs> Galatasaray, hani Galatasaray'ı bırak, Fenerbahçe'yi de koyuyorum. Değişmiyor.
Öyle deme bak. Bak United, bak United ama iki tane İngiliz takım var bak.
Beşiktaş'ı da koyuyorum, değişmiyor. Kesinlikle ve kesinlikle başarılı değil abi. Ya istisnaları çıkart abi.
United, Tottenham. Şu an bak bu iki takım.
İstisnaları çıkart abi. Seni eleyen takıma bak abi Şampiyonlar Ligi'nde. İstisnaları çıkart, seni eleyen takıma bak abi. Bak şimdi bu kadar uzun süredir on on üç futbolcu, on beş futbolcu, yabancı sürekli futbolcuları alıyoruz yurt dışından.
Ama bak ben sana söyle Ali'cim.
Özellikle çok önemli oyuncular diyoruz. İşte Osimhen'den bahsediyorsun. yetmiş milyonluk bir oyuncunun son dakikadaki kaçırdığı pozisyondan bahsediyorsun. Ya bu Galatasaray'da sadece Osimhen yok. Bir ton oyuncu var. Herhangi birisi atabilirdi. Bugün attığı gol atanlara baktığın zaman iki tane savunma oyuncusu, bir Osimhen attı. Biliyorsun. Şimdi Galatasaray zaten sezon başından beri e, Kasımpaşa maçı olmak üzere Eyüp maçında, Kasımpaşa maçında üç sıfırdan üç üç. Yanlış hatırlamıyorsam Eyüp maçı iki sıfırdan iki iki. Geri dönüşlerde baskı, tempolu bir takım olduğu zaman Galatasaray, Galatasaray ile alakalı şu anda söylüyorum. Galatasaray daha sonrasından bocalamaya başlıyor. Ama Türk futbolu olarak baktığınız zaman ben bugün sadece Galatasaray'la <laughs> alakalı konuşmak istemiyorum. Yani genel olarak bu kadar büyük paralar harcayıp da yani böyle sonuçlar içerisinde oluyorsanız yani buna ben başarı diyemem, kusura bakmayın. Yani Avrupa'da e, bu takımların isimlerinin duyulması lazım. Bu takımların bilinmesi lazım. En azından UEFA Kupası'nda e, final oynamaları lazım. Şampiyonlar Ligi'nde en azından bir çeyrek final, yarı final oynamaları lazım bu takımların. Şimdi bu kadar büyük paralar alıyor.
Ya biz biraz çok ütopik mi davranıyoruz Ali Baba?
Bak,
Yani şunun için söylüyorum. Şimdi sen Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynamalı dediğin takım, yani diyorsun ki Şampiyonlar Ligi'nde ilk dört arasına girecek. Ya bu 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 ya bu giremez ki ya abi, nasıl girecek?
evet, ilk dört arasına, sekiz arasına girilmesi lazım abi.
Şimdi senin ligin ligin zaten senin en büyük palavran, çünkü altı büyük lig şimdi Fransa liginden iyi misin?
Girmesi lazım.
Değilsin. Alman liginden iyi misin? Değilsin. İspanyol liginden iyi misin? Değilsin. İngiltere liginden iyi misin? Değilsin.
İtalya,
İtalyan liginden iyi misin? Değilsin.
Değil.
E şimdi nasıl gireceksin sekiz takım arasında?
Koy kenara. Evet, koy kenara. Çok güzel.
Baba bak pardon. Bak mi, bak Milan, hayır hayır ben sana bırakacağım sözü.
Çok güzel. Bir dakika, hemen araya gireceğim. Devam et sen.
Milan, Inter, Roma, Lazio. Kafadan sayıyorum. Atletico Madrid, Barcelona, Real Madrid, Atletik Bilbao. Yarın Beşiktaş oynuyor. Liverpool, Manchester United, hadi en kötü zamanı. Tottenham, Manchester City. E öteki de Paris Saint-Germain, dön.
Lyon.
Lyon, yani Lyon hadi yine battı diyelim. Hollanda, Portekiz'de Porto'dan falan iyi değilsin. Yani ben biraz hayal görüyoruz gibi geliyor bana.
Tamam işte. Ben de onu, ben de ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Ligde maddi açıdan para olarak Avrupa'nın beşincisiyiz. Para veren. Tamam mı? Yani çık işte İngiltere'ye çık, İtalya, işte İspanya, Almanya'ya çık. Beşincisiyiz. Biz, Hollanda e, ligi takımları bizim kadar mesela Ajax bizim kadar para harcıyor mu? P S V bizim kadar para harcıyor mu? İtalya'dan üç dört tane takımı çık, İspanya'dan dört beş tane takımı çık, bizim kadar para harcıyorlar mı? İngiltere'yi tenzih ediyorum.
Ama zaten sen de burada üç dört takımdan birisin ya, onun için diyorum üstad.
Dön Almanya'da. Şimdi, şimdi hayır. Ben de şunu anlatmaya çalışıyorum.
Mesela sana şunu sormak isterim. Ya altı aylığına gelen bir başkan var, hatta üç aylığına gelen, yani Solskjaer'i getiriyor. Neden getiriyorsun mesela? Aklıma gelen en önemli sorulardan biri o. Ne yapacaksın? Mesela Mayıs'ta Serdal Adalı gitti diyelim, anlaşamadı. Hala iki üç tane baba transfer deniyor. Ya hangi transfer mesela devre arasında tutmuş, bana söyler misiniz? Ben bilmiyorum.
Şimdi onu onu daha sonra onu, onu daha sonra konuşacağız ama
Ya da tutsa ne olacak?
Hayır işte bu bunların hepsi totalde konuştuğumuz resim.
yine bak şimdi buraya, şuraya geliyor, şuraya geliyoruz. Sorun şurada. Maddi açıdan harcanan paralar, getirilen oyuncular, bir de bunun karşılığı yok.
Yok tabii, kesin yüzde yüz seninle hemfikirim.
Anlatabiliyor muyum? Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Yoksa ben Galatasaray'a sallamıyorum veyahut da Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a sallamıyorum. Hepsi aynı. Kötüyüz abi. Sadece kendi içimizde birbirimizi yerken, tamam mı? Birbirimizle mücadele ederken çok iyiyiz. Birbirimizle hasım olurken, düşman olurken çok iyiyiz. Ama Avrupa'ya çıktığımızda Türkiye'nin Avrupa'da esamesi okunmuyor abi. Bu kadar basit. Bu kadar paralar harcıyorsunuz. iki yüz elli milyon dolar veyahut da üç yüz milyon dolar yakın Fenerbahçe Galatasaray. Çık üç dört tane Avrupa'nın ligini. Hangi takımda var? Bana bir söyler misiniz? Böyle hangi bir takımın bütçesi var abi?
Ya işte ama zaten sorun oradan kaynaklanıyor.
Yani bu bütçeyle de onu anlatmaya çalışıyorum.
Ali Baba so, so, çıkma işte o üç dört takımı, ya üç dört ligi çıktın mı oradan toplamda on altı takım geliyor.
O, kral sana bak, onu anlatmaya çalışıyorum. on altı takım gelsin. on yedinci olabiliyor musun?
Olamıyorsun. Oldun işte şimdi Avrupa, hayır, Avrupa Ligi'nde ilk sekize girme derdindesin.
O, olamıyorsun. O, olamıyorsun. O, olamıyorsun abi bak. on yedinci takım da olamıyorsun. Ama dönüyor Hollanda'nın Ajax Şampiyonlar Ligi'nde farklılık yaratıyor. Değil mi?
Ama senin futbol ekolün yok ki.
Gençlerle.
Var mı ülkende futbol ekolü?
İşte, şimdi zaten sorun orada. Demek ki neymiş? Yani parayla bu işler sadece olmuyor. Sen yani bilgi, birikim, proje, yatırım, zaman lazım.
Ya parayla olsa zaten Suudi takımları uçmuştu.
İşte yabancı oyuncuyu serbest bırakmakla veyahut da on üç on beş tane yabancı oyuncuyu alıp oynatmakla da bu iş olmuyor demek ki.
Ya bunu zaten yıllardır konuşuyoruz ama buna bir çare olamadık.
Yani şu ama şu Yazık olan şu. O kadar çok paramız dışarıya gidiyor ki, tamam mı? Bütün ülkelerin hepsinde biliyorsun. Ee, Almanya'ya gittiğin zaman on milyon harca, anlaşıyorsan bunun bir vergisi var. İtalya'ya gidiyorsun, İngiltere'ye gidiyorsun. Bunların hepsinin vergisi var. Bizde kemiksiz direkt alıyor parayı adam.
E gelmiyor ki zaten adam.
Geliyor, he, direkt alıyor. Çünkü senin ülke futbolun, tamam mı? Çin, Arabistan sonrası Türkiye. Emeklilik yeri. Eğer sen bunu değiştirmezsen, hani diyorlar ya sürekli marka değerini büyüteceğiz, marka değerini büyüteceğiz. Marka değerini futbolculara para vererek büyütemezsiniz. Sadece isimli futbolcular getirerek marka değerini büyütemezsiniz. Marka değerini büyütmek istiyorsanız projeler üretmeniz lazım. Kaliteli takımların kurulması lazım bu ülkede. İşi bilen insanların başında olması lazım. Bakın bütün kulüplerin hepsi borçlu. Tamam mı? Sadece Türkiye'de şampiyonluklar var. Avrupa'da Galatasaray'ın sadece bir iki bin senesinde, iki bin iki bin bir miydi? Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam UEFA Kupası he, e, şampiyonluğu haricinde bir Fenerbahçe'nin mi çeyrek final oynamışlığı var?
iki bin.
Yok, Galatasaray da çeyrek.
Yok, yarı final var Galatasaray'ın.
Yani, yani bir iki tane, onun
Yarı finalde.
Yarı finaller var.
dışında bir başarı yok ya. Yok yani. Neden bahsedeceğiz biz bugün?
Olsa da devamlılığı yok. En büyük problem o.
<laughs> Yani ya yazık. Verilen paraya bak ya, bu kadar büyük paralar veriliyor. Oyuncular alıyor alıyor cebine çıkıyor gidiyor. Kulüpler borçlanıyor. Halen aynı şekilde devam ediyor. Ama başarı başarı yok. Ne Fenerbahçe, Galatasaray bugün birbirini yiyor. Yiyin abi birbirinizi. <laughs> Ne olacak? Yani Türkiye içerisindeyim. Benim için Türkiye'nin içi önemli değil artık. Bu saatten sonra bu kadar büyük paralar harcanıyorsa, işte Osimhen'den bahsediyor Safet abi, yetmiş milyon. Değil mi bonservis abi? Yanlış hatırlamıyorsa.
yetmiş beş milyon galiba şu
yetmiş beş milyon.
Yani ki ona da herhalde bir on beş yirmi milyon vermişlerdir diye düşünüyorum.
an.
Yani bu kadar büyük paralar verdiğiniz oyuncularla beraber sadece Türkiye'de başarılı oluyorsanız abi, yani Avrupa'da zaten bize gülüyorlar.
Yani o öyle ayrı öyle bir kadro kurup sadece Sara'ya bel bağlamak, Sara'nın olmadığı maçlarda bu kadar defo vermek de Okan Buruk'a yazar, onu söyleyeyim. Yani Berkan da Hatayspor maçından ısrarlı davrandı. Hatayspor maçında kaza oldu. Üstüne yine geldi Berkan da ısrar etmeye devam etti. Ben teknik adam değilim ama teknik adam olarak hocalara sormak isterim. Böyle bir kadroda Kerem Demirbay'ı mı oynatırsınız, Berkan'ı mı oynatırsınız orta sahada? Ben izlediğim kadarıyla dışarıdan bakan biri olarak Kerem Demirbay'ın çok daha faydalı bir oyuncu olduğunu, çok daha akıllı, çok daha ayağına...
Oyunun iki yönünde de daha iyi olduğunu.
Ha, ya iki, zaten önemli olan o.
Ama e, işin enteresan kısmı Tem- Kerem oyuna girdikten sonra üç birden üç üç oldu maç. <laughs> Yani Kerem'in savunma yönü çok zayıf abi.
Ama o orada bir de şunu oyun oyuncuların bak savunma yönünü boş, boş ver.
Sen çıplak gözle seyrettin mi Kerem'i?
Şunu geçtim ben savunma yönünü. Oyuncuların ne oynadığını bilmesi lazım. Ya Abdülkerim'le Davinson Sanchez hücum oyuncusu mu? Gol aramaları kadar tamam normal olabilir Galatasaray'ın içeride gol araması ama onların gol at- atmaktan ön- önce savunma yönlerinin defolarını bir şekilde e, süspanse etmeleri gerekiyor. Abdülkerim ve Davinson'un savunma yönüyle ön plana çıkması gerekiyor. Sen gol at istediğin kadar ama defo verdikten sonra savunmada yaptığın hatalarla yedirdiğin gollerden sonra senin asıl yapman görev, gereken görevi yapmadığın anlamına geliyor bu. İkisi için de söylüyorum. E, onun arkasında Muslera zaten formda değil. Her geleni içeri aldı sağ olsun baktığın zaman. Bir de üstüne tepki gördü. Benden bu kadar dedi, bitti dedi. Ondan sonra Galatasaray için Galatasaray için malumun ilanı başladı.
Bir de
Ne başladı biliyor musun?
hocam,
Galatasaray Fenerbahçe maçına kadar muhtemelen üç puan daha kaybedecek ve Fenerbahçe maçına üç puan önde girecek. Fenerbahçe psikolojik üstünlüğü eline alacak o zamana kadar.
hocam, Deniz hocam, De,
Bence puan puana girebilirler.
Öyle de olabilir.
Deniz hocam, Deniz hocam bak. Zaten sadece bugünle alakalı bunu konuşamayız. Niye bugünle alakalı konuşamayız? Bugün üç birden üç üç olmadı sadece maç.
Evet.
Daha önce de Kasımpaşa maçında üç sıfırdan üç üç oldu. Eyüp maçında iki sıfırdan iki iki oldu. Avrupa'da adını sanını duymadığımız, bilmediğimiz bir takım üç sıfır, dört sıfır öndeyken dört üç bitti maç. Yani bu Galatasaray'da bu hastalık var. Yani bu bugünün hastalığı değil, daha öncesinden beri devam ediyor. Yani bugün Kerem Demirbay'ın oyuna girmesiyle girmemesiyle aslında bunun alakası yok. Hani bu ilk defa olur, Kerem girmiş olur.
Evet.
Evet senin dediğin gibi diyebilirsin.
Galatasaray'ın bence en büyük zafiyeti savunma beklerinde abi.
Yani be,
İki beki yani bakıyorsun yani Yarmolenko diye bir adam yardı geçti Galatasaray'ı ya.
Evet.
Tek başına yardı geçti.
ya ama Yarmolenko da Yarmolenko ya, <laughs> onu
Niye? İki A- ama
A, a,
söyleyeyim ben sana.
abi
zamanının
Yani yaşına başına
ya
Tabii.
bakmayın ama ya büyük futbolcu o da.
iki anladım da iki tane senin sol bek tarafın, yani sol bekini koruduğun taraftan adamların sağ açığından sağ yok ya sağ beki yok, sol beki de yok.
Sol tarafını bilmiyorum ama Galatasaray'ın zaten orijinal bir sağ beki yok biliyorsunuz. Yani
Yani Kazımcan'ı niye yolladın? Jelert'i niye aldın? Yani ikisi al, ikisi bir tane sağ bek ekliyor.
aslında Kazım Kazımcan da sol bek değildi.
Evet.
Safet abi bilir.
Tabii tabii.
Safet abi döneminin o Galatasaray altyapısında hocalık yaparken onun oyuncularından.
Yani bizden daha küçük yaş grubu oyuncusu ama daha o ofansif bir oyuncu, oyuncuydu. Tabii ki bazı oyuncular yukarıda o bölgede yer bulamayınca oyuncuyu kaybetmemek için, yani bu bir, pek çok oyuncu için, yani Roberto Carlos da bir sol bek değildi bence. Ama e, tabii ki oyuncunun savunma özellikleri de ol, olan oyuncular burada daha, mesela Barış Alper'de bu var. Daha agresif yapısı var. Koyduğun zaman oraya adapte olabiliyor. Yoksa da yumuşak kalıyor. Çoğu oyuncular da yumuşak kalıyor ve oynayamıyorlar. E, bence de Galatasaray'da Okan Buruk'un şunu düşünmesi gerekiyor. Yani bizim A, B, C planımız kazanırken, öndeyken Zaten gerideyken Türkiye'deki tüm hocalar risk almayı çok seviyor. Yani ben Avrupa'daki antrenörü seyrettiğimde adam standart yine oyunu, ay bugün Galatasaray'da mesela bak çok şişirmedi oyunu. Yani gole ihtiyacı olmasına rağmen son beş dakikada ayaktan oynayarak gitti. Yani ama öndeyken bir takımın bir B planına geçmesi gerekiyor. Yani bunun da çalışılması gerekiyor. Çünkü Ali'nin de söylediği gibi ilk defa olan bir şey değil. Demek ki burada takım olarak ee, bir daha hocanın bir mantalite olarak bunu vermemiş. Yani oyunu her haliyle akışıyla eğlenerek oynayalım mantığında gibi tavır sergiliyor Galatasaray. Oysa ben artık üç bir yakaladım. Artık benim hücum yapmama, kaleye gitmeme gerek yok. Oyunu genişleteceğim, oyunu daha rahat oynayacağım, pas yapacağım. Rakibin bu sefer risk alması gerekiyor ki benden topu alsın, değil mi? Benim hedefe gitmem gerekmiyor ama Galatasaray maalesef bu anlamda B, C planı.
üç bir iken bugün kontra yedi hocam. Kontradan golü yiyordu az kalsın. üç bir iken.
İki hafta önce ben burada söyledim. Yine bek, sol bek Berkan oynuyordu o zaman. Senin ne işin var hücumda? Kontra bir sıfır öndesin. Yine gol yedi. Maçı hatırlamıyorum ama yani Galatasaray'da Ali'nin de söylediği gibi takım olarak, hücumsal olarak bir başarı var ki şu an baktığımızda e, Avrupa Ligi'nin en çok gol atan takımı. Ama bir takımın da yani şu ana kadar puanı olmayan bir takımdan üç bir öndeyken de iki gol yemesi, e, bu da e, o zaman takım savunması.
Bence ilk sekizi çok zora soktu. Son maçı Ajax'la hocam.
Ben baktım, evet, yani şu an Ajax'ın maçı
Ben mesela bu Ajax'ı seyrettim. Şöyle oynasın Ajax'a, hallaç pamuğu gibi atar Ajax.
ama tabii ki öyle yani işte maçlar oynanmadan bilinmiyor ama şimdi Ajax'a gidiyorsun ve Ajax bu haftaki maçı da çok daha rahat bir takımla oynuyor. Ajax yendi mi Galatasaray yakalıyor. Şimdi oradaki maçta beraberlikte yettiği bir Ajax'la oynayabilirsin. Veya yenmek zorunda olan bir Ajax'la oynaman başka bir şey. Ve e, bu tecrübede de Ajax takımına baktığımızda da Galatasaray'dan Avrupa'da çok daha başarılı bir takım. Bizlerin de aslında yapması gereken, az önce Ali'nin de söylediği gibi, ligimizi sen, ben sana katılıyorum. Gerçekten biz kendi burada Türkiye'de T L olarak harcadığımız çok büyük paralar gibi görürüz. Ama bugün İngiltere, bakın ben Ali konuşurken izleme imkanı buldum. United şu an Galatasaray'ın gerisinde. Tottenham gerisinde. Ajax gerisinde. Roma gerisinde. Olympiakos ki Yunan takımı, o da bir Galatasaray gibi bir, evet.
Lazio gerisindeydi diye biliyorum.
Porto Galatasaray'ın gerisinde. Yani bu ligi aslında küçümsememiz gerekiyor bence. Ama bizim tabii üzüldüğümüz yirmi üç yıl önce Galatasaray UEFA şampiyonu olmuş bir Galatasaray takımı varken Hollanda takımlarına bizden çok daha küçük bütçelerle Hollanda, Belçika takımlarının çok daha